3, 2, 1 başladım.
Buradayım. Arkandayım.
İyi, top mu aldın? Ha, oyun oynayacak mı? Nereden buldun? Kaç para, 100 mü? Vay be, sende o kadar var mıydı?
Lay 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 lay. Arkandayım. Arkandayım.
İyi yapmışsın, güle güle kullan.
Sen ilk mısın? Yes. Yes. Arkandayım. Buradayım.
Vay. Bir dakika abla, bir dakika.
Hayatın anlamı Galatasaray.
Bizimle oyun oynamak ister misin?
Buradayım. Yakaladım, yakaladım.
Eveledim çak. Hadi ben bir daha yapayım. Bak yeni arkadaş gelmiş. Hoş geldin diyorum. Bizimle oyun oynamak ister misin arkadaşım?
Kim polis?
Körebe oynuyoruz ya. Oynamak istiyor musun? Ha? Adını söyle. Biz körebe mi oynuyoruz, hırsız polis mi? Şu an körebe oynamıyoruz mu? Körebe.
Yok ya.
Ne oynayalım?
Hırsız polis oynayalım.
Tamam, hırsız polis oynayalım mı?
PUBG.
Ya boş ver PUBG, hırsız polis oynayalım. O kadar da şiddete gerek yok değil mi?
Yaşım uymaz PUBG.
Evet, bırak PUBG mabci. Hırsız polis oynayalım.
Ne oynuyorum?
O kadar da şiddete gerek yok yani. Canavar değiliz biz. Bırak. Hırsız polis oynayalım. Kim polis olacak, gel. Bırak. O kadar da değil yani. Tam bir tane de arkadaş vardı. Sen de bizi canavar yaptın ha.
Canını bana ver. Canını bana ver.
Ama bak top oynayacaksan şu plastik toplarla oyna. Bir dakika abla kusura bakma. Bak bu toplardan al canım. Bunlardan alma canım. Bunlarla oyna. Bu oynanmaz o başka. Tamam bir dakika bir çekin arkadaşlar. Ebe. Nasıl ebeledim iyiydi değil mi?
Şimdi iki tane polis oldu.
Bir dakika önce bir soralım. Oynamak istiyor mu? Ha, hırsız polis mi oynuyorsun? Polis ne olmak istiyorsun?
Polis olmayacağım.
Hırsız olacaksın. Hırsız olacaksın sen. Hırsız. Biz polisiz onları yakalayacağız. Tamam mı? Adını söyle. Erva. Mehmet.
Ben kendim.
Berke. Arda abim. Ay, Kerem. Ben Arda abim. Tanıştığımıza memnun olduk. Hadi biz onları yakacağız. Kaçın.
Dur ben ona kadar 20'ye kadar sayıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 başladı. Biz onları yakacağız. Gel. Yakala Erva. Oraya çıkmak yok ha burada. Vermedik yakalandı. Parkın dışına çıkmak yok. Oynayacaksan katıl. Parkın dışına çıkma tamam mı? Senlik sıkıntı yok. Bunlar küçük bir şey olursa başımız belaya girer. Anlıyor musun? Tamam mı? Anlıyor değil mi? Oğlum. Allah korusun düşsemiz başımıza kalır. Bir daha oynayalım mı?
Evet. Sen polis.
İyi dinle. Tamam.
Polis.
Hadi.
Ona kadar say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gel buraya. Oğlum. Şimdi bir daha oynayalım mı? Yakaladım. Yoksa başka bir şeye mi geçelim?
Can benlik var ama.
Tamam var. Var fark etmez. Bir daha oynayalım mı?
Evet.
Resim yapacak mısın sen de? 5 yaşında değil mi? 4. Allah bağışlasın.
Her şeyi patronum ya. Orası.
Ah. Helal olsun, iyi koşuyorsun ha. Aferin. Bir de pantolonla koşuyorsun ha. Vallahi helal olsun.
Her parka böyle abi lazım.